Karabük'te bayram temizliği yaparken, ikinci kattaki evinin balkon penceresinden dengesini kaybedip beton zemine düşen kırk dört yaşındaki Telli Karakoç, ağır yaralandı. Olay, saat on beş otuz sıralarında yüzüncü Yıl Mahallesi bin yirmi bir nolu caddede bulunan beş katlı bir apartmanda meydana geldi. Telli Karakoç, iddiaya göre Kurban Bayramı öncesi ikinci kattaki evinin balkon penceresini temizlediği sırada dengesini kaybedip, beton zemine düştü. Ağır yaralanan Karakoç, ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılarak, yakındaki özel bir hastaneye kaldırıldı. Üç çocuk annesi Telli Karakoç'un hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
İnceleme yapmak üzere ikamete çıkıyoruz. Kamera çekim işlemine orada devam edeceğiz. Binanın yanına doğru devam ettiğimizde.